İnciroğlu Jeep bayisinden herkese merhaba. Ben danışmanınız Furkan. Bugün bu eşsiz doğada maceracı ruhuyla Jeep Compass Plug-in Hybrid ile beraberiz. Compass Plug-in Hybrid 240 beygirlik motoru, 4 çeker teknolojisi ve 45 kilometre mesafelik sadece elektrikli sürüşüyle her koşula uyum sağlıyor. Şehir içi hibrit kullanımında 2 litrelik yakıt tüketimiyle ekonomik sürüş sağlıyor. Compass Plug-in Hybrid full LED farları, ön arka park sensörleri, 19 inç granit kristal alaşımlı jantları, 360 derece çevre kamerası, trafik işaretleri bilgi sistemi ile güvenli sürüş olanağı sunuyor. Ayrıca Compass Plug-in Hybrid, eller serbest bagaj açma özelliği ve 385 litrelik bagaj hacmi ile kullanım kolaylığı sağlıyor. Compass Plug-in Hybrid'in iç özelliklerine geçtiğimizde ise hibrit ve elektrikli sürüş modu, e-Save butonu ile ICE motordan şarj özelliği, 10.25 inç Full TFT gösterge paneli, 10.1 inç multimedya ekran, adaptif cruise kontrol, yağmur karanlık sensörü, çift bölgeli dijital klima, 4 ayrı sürüş modu ve elektrikli park freni bulunmaktadır. Bugün maceracı ruhu ve eşsiz özellikleriyle Compass Plug-in Hybrid'i inceledik. Daha detaylı bilgi için aşağıdaki numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.